Gel la gel, nereye gidiyorsun? Araba burada gel.
Vay Ahmet abi değiştirdin mi?
Değiştirdim Vedat'cığım ya. Eski arabanın arkası ışık almıyordu canım.
Hayırlı olsun abi ya.
Sağ ol canım.
Abi bir telefonunu alabilir miyim? Bir iki yöntemim var da benim.
Karı kız telefonu araklamayacaksın değil mi lan?
Ah be abi sen bana güven. Kum gibi kız var abi. Teknolojiyi kullanalım biraz.
Nasıl oluyor da hiçbir cevabın sorduğum soruyu karşılamıyor lan çılgın Vedat? Ha? Nasıl? Karı kız telefonu araklamayacaksın değil mi lan dedim sana.
Ya yok be abi. Ver bir. Ver ya.
Al. Oğlum surat ifadenden bir anda tutamayacaksın dedim ya lan. Atla. Kapı var kapı.
Abi atla dedin ondan atladım.
Al.
Maden be maden. Bak abi.
Arkadaşlık sitesi lan bu.
He.
Sen bana güven abi. Kum gibi kız var abi. Teknolojiyi kullan abi. Bu mu lan? Ha? Bu mu? Yırtık kondom mahsulü.
Bu gece bir hatundan randevuyu kopardık mı tamamdır abi ya. Sen şu kardeşine güven diyorum ya. En kötü kamera açtırırım ben. Kamera var değil mi bunun önünde?
Allah seni bildiği gibi yapsın lan. Sen kim köpeksin lan? Benim adıma sahte profil açıyorsun he?
Birkaç tane fake profilim var benim abi. Buluşunca Ahmet abi gelemedi diyorum. E giden gider, kalan sağlar benimdir anladın? Ekmeğimizin peşindeyiz yani.
Bak Vedat'cığım, ben Antalya'da yaşarken on iki dev adam kampa geldi. on ikisi birden aynı kıza üçlük atmaya çalışırlarken ben diye öyle cımbızla çektim aldım kızı. Götürdüm başka bara. Sen kim köpeksin ki benim adıma sahte profil açıp internette fake fake dolaşıyorsun lan? He? Ben internetten fake profille kız ayarlayacak adam mıyım lan?
Abi doğru söylüyorsun ya. Senin profil çok gitmiyor zaten. Engin Altan Düzyatan'la gidelim garanti olsun. Hiç boşu yok ya. Sonra Engin abi gelemedi deriz. Hem sen dersen daha inandırıcı olur ha.
Ulan sen...
Abi bak hemen bir mesaj geldi bile. Bak kız ilgilendi seninle. Bir bak bir bak ya. Allah aşkına bir bak. Allah aşkına bir bak ya. Bak nasıl yılan.
Bu ne lan? Bu teyze kim lan? Oğlum bu saatten sonra ben hayır için mi sevişeceğim Vedat? Bu mu lan?
Abi ben şansı arttırmak için çıtayı düşük tutuyorum biraz.
Ulan senin çıtanın altından dünya limbo şampiyonu bile geçemez Vedat. Soğudum lan, motivasyonum gitti. Ver, yürü.
Abi yapma hadi çıkalım.
Çıkmıyorum.
Tamam hadi barlara akalım.
Akmıyorum.
Abi özür dilerim.
Kabul etmiyorum.
Ahmet abi ya.
İn lan arabadan. İn.
Abi kırk yılın başı böyle çıkacağız eğleneceğiz senin. Niye böyle? Tekrar hayırlı olsun abim.
Yürü git lan buradan. Çek elini arabadan. Pislik. Yürü git. Terbiyesiz.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar